2-3 gün önce bir tane sihirbaz, meşhur bir sihirbaz varmış. Haberleri bir açıyorum, her kanalda sihirbaz var. Dedim kim bu ya? Meşhur olmuş. Türkiye'de birkaç sihir numarası yapmış, meşhur olmuş. Daha fazla meşhurluğunu arttırmak için ne yapmış kardeşler? Almış bir tane kobra yılanı. Almış karşısına binlerce insanı. Video kamerayı da koymuş orada. Çok fazla tıklanma alsın diye, şöhreti daha fazla artsın diye, her taraftan bunu çağırsınlar ve para ödesinler diye. Yılanı aldırıyor, diyor ki şimdi bakın size bir sihir numarası yapacağım. Halbuki bunlar illüzyonisttir. Aldatma yaparlar. Şimdi bu zehirli, dünyanın en zehirli yılanlarından bir tanesi olan bu kobra beni ısıracak ama bana bir zarar gelmeyecek. Göreceksiniz diyor. Kobrayı bir iki numarayla kızdırıyor. Kobra da bunu bir sokuyor. Sokuş o sokuş. Adam 4 gündür hastanede kalkamıyor. Can çekişiyor. Eğer Müslümansa şehadet getirmesini tavsiye ederim. İnancını bilmiyorum. Akidesini bilmiyorum. Müslüman mıdır değil midir bilmiyorum. Ama eğer Müslümansa muhakkak şehadet getirsin. Kaldı ki intihara girer. Çünkü Kur'an diyor ki kendinizi bile bile tehlikeye atmayınız. Bu adam ne yaptı? Sırf şöhret olsun diye kendisini tehlikeye attı. Allah bunu yasaklamasına rağmen intihar girişiminde bulundu.